ÇÖZ ÖĞREN kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Bu derste arkadaşlar çarpanlar ve katlar konusunun ikinci testini çözeceğiz birlikte. 20 soruluk bir testimiz var. Hemen testimize geçiyoruz. Bakalım ilk sorumuzda bize ne demiş? Evet, birinci sorumuzda arkadaşlar demiş ki burada aslında 54 sayısının çarpanlarını sıralı olarak görüyorsunuz. A, B, C verilmeyen ifadelerimiz var, sayılarımız var. Buradaki A, B, C ile yapılan şu işlemin sonucunu soruyor bana. Demek ki ne yapacakmışız? 54 sayısının çarpanlarını araştıracağız arkadaşlar. 54'ü yazdım. Yanına çektim çizgiyi. Ne yapıyoruz? En küçük asal sayıdan başlıyoruz bölmeye. 2'ye böldüm 27. 2'ye bölünmez. 3'e böldüm ne yapar? 9. 3'e tekrar böldüm ne yapar arkadaşlar? 3 yapar. Bir daha 3'e böldüm 1 yapar. Şimdi burada çarpanları araştırırken arkadaşlar bakın 27'yi görüyorsunuz zaten. 54'ün yarısı 54'ün böleni olduğu için bir tanesi 27'dir. 54'ten bir önceki zaten yarısıdır. Peki 6'dan bir sonraki şu A ne olacak? Bakın 9 da 54'ün çarpanı olduğu için A yerine ne yazıyorum? 9 yazacağım. Peki B nedir diye soracaksınız. Burada arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. 9'umuz var. 2'ye de bölünmüş. Bir sayı hem 2'ye hem 9'a bölünebiliyorsa 2 ve 9'un çarpımı olan 18'e de bölünebilir. Zaten nedir arkadaşlar? 3 çarpı 18 ne yapar? 54 yapar değil mi? Demek ki 54 sayısı 18'e de bölünebilirmiş. A, B, C sayılarımız ne oldu o zaman? A'mız 9, B'miz 18, C'miz 27 oldu. A ile B'yi topla diyor, C'yi çıkart diyor. Zaten bu 9 ile 18'in toplamı 27 yapar. 27'den 27'yi çıkardığımızda cevabımız ne olacaktır? 0 olacaktır diyeceğiz. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal değildir diyor. Arkadaşlar asal sayılarla aralarında asal sayılar biraz daha farklı birbirinden. Şimdi asal sayı dediğimiz şöyle göstereyim arkadaşlar. Asal dediğimiz sayılar neydi? En küçük 2'den başlıyordu ve çift bir sayıydı. 2, 3, 5, 7, söyleyin bakalım 11, 13, 17, 19 değil mi? 19, 23 şeklinde gidiyordu. Bunları bu kadarlık bilseniz bile yeterli aslında. Aralarında asal dediğimizde aralarında asal diyoruz arkadaşlar. İki tane ya da daha fazla sayı. Genellikle iki tane sayıdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Eğer ortak olarak birden başka böleni yoksa bu iki sayıyı aralarında asal dememiz gerekiyor. Aralarında asal sayılar arkadaşlar dikkat edin asal olmak zorunda değil. Yani ikisi de asal olmayabilir, ikisi de asal olabilir. Mesela atıyorum 7 ile 11 dediğimizde ikisi de asal, hem aralarında da asaldır. Çünkü 7 ve 11'in ortak birden başka bir böleni yok. Atıyorum ikisi de asal olmayabilir. 8 ile mesela 15 dediğimizde 8 ile 15 arkadaşlar aralarında asaldır. Neden? İkisi de asal değildir ama aralarında asaldır. 8 ve 15'in ortak bir böleni olmadığı için birden başka aralarında asaldır. Bir tanesi asal, diğeri asal olmayabilir. Atıyorum ardışık vereyim onu da. 11 ile 12. 11 ile 12 arkadaşlar hem ardışıktır hem aralarında asaldır. Neden? 11 ve 12'nin ortak birden başka böleni, pozitif tam böleni yoktur. O yüzden aralarında asaldır. Yani siz sayıların asal olmasına bakmayacaksınız. Ortak birden başka böleninin olup olmadığına bakacaksınız. Evet, A şıkkında bakın 7 ile 8 zaten ardışıktır. Ardışık sayılar aralarında nedir? Asaldır. Bu asaldır arkadaşlar. 6 ve 15. 6'da arkadaşlar 3 çarpı 2. Burada da 3 çarpı 5. Yani 3'ler ortak olduğu için nedir? Bu aralarında asal değildir. Yani cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. 2 ve 15. 2 zaten 2 asal bir sayıdır. 15 dediğimiz 3 çarpı 5'tir. Bakın farklı çarpanlara sahipler. Nedir bunlar? Aralarında asaldır. 3 ve 7 her ikisi de asaldır arkadaşlar. Aynı zamanda aralarında asaldır. Yani 6 ve 15 sayıları nedir? Aralarında asal değildir arkadaşlar. Hemen 3. sorumuza geçiyoruz. Demiş ki 36 sayısının bir katı aşağıdakilerden hangisine bölünmeyebilir? Arkadaşlar 36 sayısının bir katı diyor. Yani herhangi bir katı 36 da olabilir. 2 katı yani 72 de olabilir, fark etmez. Şimdi 36'da neler var arkadaşlar? 4 ve 9 var değil mi? Hatta 4'ü ayrıştırdığında 2 var. 9'u ayrıştırdığında 3 sayıları var değil mi? Demiş ki bunlar hangisine bölünmeyebilir? 9'a tam bölünür arkadaşlar. 36 zaten 9'a bölünür. 12 zaten 36 zaten 12'ye de bölünür. 36 18'e de tam bölünür. Fakat 21'e bölünür mü? 21 dediğimiz 3 çarpı 7'dir. 3'ümüz var ama 7'miz 36 sayısının bir çarpanı olmadığı için nedir? 21 sayısına bölünemeyebilir arkadaşlar. Tabii ki ne zaman bölünür? 7 çarpı 36 dediğimizde bu 21'e bölünür ama herhangi bir katı diyor arkadaşlar. Herhangi bir katı hangisine bölünmeyebilir? 7 katını alırsan tabii ki bölünür ama biz burada kesin bölünüp bölünmeyeceğini hakkında biz araştırma yapıyoruz. O yüzden 21'e bölünemez diyeceğiz. Evet, hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. 12 sayısının diyor iki basamaklı kaç adet katı vardır? Yani 12 sayısının iki basamaklı katlarına bakacağız. 12 çarpı 1 zaten 12 yapar. 12 de iki basamaklı olduğu için birinci 12'dir zaten. 12 çarpı 2 dersek, 12 çarpı 3 dersek arkadaşlar 12 çarpı 4 şeklinde gittik. Kaç tane yapmamız lazım?
12 çarpı 8 yapsak ne olur arkadaşlar? Kaça kadar gideceğiz bakalım. 24 yapar, 36 yapar, 48 yapar diye gidiyor. 8 kere 12'den 96 yapar. 9 kere 12 dediğimizde 108 yapacağı için biz iki basamaklı aradığımız için arkadaşlar bakın 1 ile 2 ile 3 ile 4 ile 8'e kadar hepsiyle çarptık. Demek ki 8 adet nesi vardır arkadaşlar? 2 basamaklı katı vardır diyeceğiz 12 sayısının. Evet, hemen 5. sorumuza geçiyoruz. 72 sayısını çarpanlara ayırmış arkadaşlar. Bazı yerlerde harf var görüyorsunuz. A ve B sayıları hangisidir diyor. Şimdi 72'yi 2'ye bölmüş 36. 36'yı 2'ye bölmüş ne olması lazım? 18 olması lazım. 18 2'ye bölününce 9. 9'u kaça bölersem 3 gelir. Bakın şurada 3 var. 9'u tabii ki 3'e bölersem 3 gelir. A 18, B 3 olacak arkadaşlar. Hangisinde verilmiş? Bakın A'da 18, B'de 3. Hemen cevabımızı işaretledik. Evet, 6. sorumuza geçiyoruz. Demiş ki 48 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Hemen 48 yazdığımızda aslında şıklardan hemen bulabiliriz ama biz ayrıştıralım arkadaşlar. 2'ye böldük 24 yapar. 2'ye bir daha böldük 12. 2'ye bir daha böldük 6. Bir daha 2'ye bölünüyor 3. Sonra 3'e böleceğim 1. Yani arkadaşlar 4 tane 2'miz var. Bir tane 3'ümüz var görüyorsunuz. Yani 4 tane 2 var, bir tane 3 var. Demek ki asal çarpanlarına ayrılmış hali bu olacak. Hatta şıklarda 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde de ne olabilir? Bir şık olabilirdi. O da zaten cevap olacaktı. Evet, 7. sorumuza hemen geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır? Asal sayı arkadaşlar 1 ve kendisi hariç başka pozitif böleni olmayan, pozitif tam böleni olmayan sayı demekti. 30 dediğimiz birçok sayıya bölünür. 2 çarpı ne vardır arkadaşlar? 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6, bir sürü böleni var. Bu asal değildir. 31 zaten asaldır biliyoruz ama diğerlerine de bakalım. Mesela 2 çarpı 16, bir tane örnek verseniz yeterli. 33 demek 3 çarpı 11 demek. Zaten tam bölündüğü için arkadaşlar 3 ve 11'e bu da gitti. 31 sayısını iki tane sayının 1 ve 31 hariç iki tane pozitif tam sayının çarpımı olarak yazamazsınız. Cevabımız Bursa'dır. Hemen 8'e bakalım arkadaşlar. Demiş ki rakamları farklı 4 basamaklı en küçük doğal sayının en büyük asal rakama bölümünden kalan kaçtır? Şimdi soruyu düzgün okuyalım. Rakamları farklı olacak, 4 basamaklı olacak en küçük doğal sayı. Arkadaşlar 4 basamaklı bir sayı oluşturmanız lazım. En küçük rakamları da farklı olacak. Küçük olması için başa 1 yazıyorum ki binli bir şey olsun, küçük bir sayı olsun. Rakamları farklı olacak. 0'ı burada kullanıyorum. Artık 1 ve 0'ı kullanamam rakamları farklı dediği için. Buraya 2 yazıyorum. Buraya da 3 yazıyorum arkadaşlar. 1023'tür. Rakamlar hem farklı hem en küçüğü. Bunu başka şekilde kombine ederseniz daha büyük bir sayı çıkar. 0'ı tabi başa alamıyorsunuz. Yani 2'yi ve 3'ü baş kısımlara yazarsanız sayı büyür biliyorsunuz arkadaşlar.
Bu sayı ile diyor ne demiş? En küçük doğal sayının, yani bunun en büyük asal rakama, rakam sayısı, rakam ifadesine dikkat edin. Şimdi bizim asallarımız neydi? 2, 3, 5, 7 diye gidiyor değil mi? Bir sonraki zaten rakam olmayacak. 7'den sonraki asal sayı 11'dir. 11 rakam değil. En büyük rakam olan asal hangisidir? 7'dir. 1023'ün neye bölümünden diyor arkadaşlar? 7 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Hemen 1023'ü yazdım. Neye böleceğim? 7'ye böleceğim. 1'de yok. 10'da 7. 1 kere 7 7. Ne kaldı? 3 kaldı. 32'de 7 arkadaşlar. 4 kere 7 28 yapar. Ne kaldı? 4 kaldı. 43 oldu. 3'ü indirdim. 6 kere 7 42 yapar. Ne yaptı? Kalan 1'dir diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz. Evet, hemen 9. sorumuza geçiyoruz. Demiş ki 480 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali bu şekilde verildiğine göre a eksi b bölü c nedir diye soruyor. Hemen biz 480'i ne yapacağız? Asal çarpanlarına ayıracağız. Bakalım. 2'ye böldüm 240 yapar. 2'ye böldüm 120 yapar. 2'ye bir daha böldüm ne yapar? 60 yapar değil mi? 2'ye bir daha böldüm 30 yaptı. 2'ye böldüm 15 yaptı. 3'e böldüm 5 yaptı. 5'e böldüm 1 yaptı. 2'den kaç tane var arkadaşlar? Hemen bakalım. 2'den şöyle baktığımda 5 tane var. 2 üzeri 5 olacakmış demek ki. A'mız 5. 3'ten kaç tane var? Bir tane var arkadaşlar. Bakın 3 üzeri 1 olacak o zaman B'miz 1. 5'ten de bir tane olduğu için arkadaşlar 5 üzeri 1 olacak. O zaman A'mız, yani şöyle A eksi B bölü C yapacağımızda A'mız 5'ti. B'miz 1. 5 eksi 1 bölü alt tarafta C de 1. Ne yapar? 4 bölü 1 yapar. O da 4'e eşittir diyeceğiz. Evet, hemen 10. sorumuza geçiyoruz. Demiş ki 4A 2 basamaklı bir sayı, yani 40, 41, 42 gibi bir sayı arkadaşlar. Bir asal sayı demiş. He, o zaman ne olabilir arkadaşlar? Hangileri asaldır bir bakalım. 40, 41, 42, 43, 44 hepsini yazıyorum ki asal olup olmadığını kontrol edeceğiz. 47, 48 ve 49 bu şekilde yazdım hepsinde. Şimdi asal olup olmadığını nereden kontrol edeceğiz? Mesela bu 2'ye bölünür değil mi? Bölünebildiği için gitti. 42 bir kere çiftleri ne yapacağız? Önce çiftleri atacağız arkadaşlar. Bunlar asal olamaz. Çünkü 2'ye tam bölünür. 41 arkadaşlar asaldır. 43 de asaldır. Çünkü başka 1 ve kendisi hariç başka sayıya bölünmez. 45'i de atacağım. Çünkü 9 kere 5 ne yapar? 45 yapar. Ya da 3 kere 15 45 yapar. Bu da gitti. 47 de asaldır. 49 asal değildir. Çünkü 7 kere 7 49'dur. Bu da gitti. Arkadaşlar elimizde 3 tane asal sayı var.
Demiş ki A yerine yazılabilecek kaç adet rakam vardır? Yani 41 derken arkadaşlar nedir? 1 yazılabilir. 43 derken 3 yazılabilir arkadaşlar A yerine. 47 derken 7 yazılabilir A yerine. Evet, 1, 3, 7 yani 3 tane rakam vardır diyeceğiz. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. A ifadesi, A sayısı bakın çarpanlara ayrılmış, asal çarpanlarına. A doğal sayısı için hangisi yanlıştır diyor. En küçük çarpan 2'dir diyor. Arkadaşlar bir kere şunu unutmayın. Bak bu tuzak. Neden tuzak? En küçük çarpan burada herhangi bir sayının en küçük çarpanı tam sayı olarak düşüneceğimiz için 1'dir. 2 değildir. Yani aslında burada 1 de vardır ama yazılmaz. Tamam mı? En küçük asal çarpan en küçük çarpan 2 değildir. 1 olması lazım. 1'dir diyoruz. Direkt yanlışı bulduk zaten. Diğerlerine bakalım. 4 tane asal çarpanı vardır diyor. 2, 3, 7, 11. Yani 2, 3, 7, 11'i kullanmışız. Evet, 4 tanedir. 2 sayısına kalansız bölünebilir. Zaten bakın asal çarpanlarından bir tanesi 2 ise 2 sayısına kesinlikle, yani buradaki sayıların hepsine kesinlikle tam bölünür diyeceğiz. En büyük asal çarpanı 11'dir diyor. Zaten bakın görüyorsunuz 11 bu sayının en büyük asal çarpanıdır. Bu da doğru. Cevabımız Adana'dır diyeceğiz. Evet, 12. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki bazı sayıların pozitif çarpanları verilmiştir diyor. A'nın pozitif çarpanları, B'nin, C'nin. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A'nın 3 tane asal çarpanı vardır diyor. Arkadaşlar hesap edelim. 2'miz, 3'ümüz, başka var mı asal? Yok. 2 tane olması lazım. 2 tane diyorum. Bu yanlış oldu. C'nin en küçük çarpanı 3'tür. Bakın bir önceki soruda en küçük çarpan arkadaşlar her zaman nedir? 1'dir değil mi? C'nin en küçük asal demeyelim ona, 1 çarpanı diyelim. 3 değil ne olacaktır? 1 olacaktır arkadaşlar. Bu da gitti. A ile B sayısının toplamı C sayısından büyüktür diyor. Şimdi sen A ile B'yi topladığında C'den büyük olabilir mi? Bu bir dursun arkadaşlar. Aslında durmasın. Şöyle de diyebiliriz. Zaten sayılarımız bunlar olduğu belli değil mi? Yani 12 ile 45 zaten sayılarımız. Yani bunlarla biz aslında çarpma yapmıyoruz. Bunlar asal çarpanlara ayrılmış hali değil. Sayılarımızın nesi? Pozitif bölenleri bunlar. En sondaki sayılar zaten A ve B sayılarıdır. Yani A'mız 12'dir aslında. B'miz 45'tir. C'miz burada 75'tir. Adam diyor ki size A ile B'nin toplamı diyor. A ile B'yi toplarsan ne olur? 45 12 daha 57 yapar. 57 yaptı. 75'ten büyük mü? Hayır. Bu da büyük değil. A, B, C sayılarının pozitif çarpan sayıları eşittir diyor. Arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane burada var. 6 tane de bunda var. 6 tane de bunda varmış arkadaşlar. Hepsinde de eşit sayıda pozitif çarpan varmış. O yüzden bu doğrudur diyeceğiz. Evet, hemen 13. sorumuza geçelim.
Demiş ki 2 üzeri yıldız demiş arkadaşlar. 2'nin üstünde bir şey var ve 5'in üstünde 3 var. Biçiminde belirtilen doğal sayının pozitif çarpan sayısı 24 olduğuna göre. Ben size test 1'de arkadaşlar bir şey göstermiştim, hatırlayın. 2 üzeri bilmediğimiz bir şey olsun. X olsun. 5 üzeri 3 olsun. Hani pratik bir yol söylemiştim. Üstlerini birer artırıp çarptığımızda mesela x'imiz x artı 1 olsun. 3'ümüz de 4 olduğunda arkadaşlar bu ikisini çarptığımızda pozitif çarpan sayısını bulacaktık. Yani 24'ü bulacaktık değil mi? Neyi 4 ile çarparsam 24 yapar? Söyleyin bakalım. 6'yı mı? Yani şu ifade 6 kere 4 olması lazım. X'e 1 ekleyince 6 geldiyse x'imiz ne olması lazım arkadaşlar? 5 mi olması lazım? Evet, cevabımız nedir? Yıldız yerine x yerine 5 gelmesi lazım diyeceğiz. Evet, hemen 14. sorumuza geçiyoruz. 154 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır diyor. Biz de bakarız. 154'ü ne yapacağız? Hop 2'ye böleceğim mesela. Burada 77 mi yapar arkadaşlar? 77 yapar değil mi? 75 75 150. 77 77 yapsak ne çıkar arkadaşlar? 154 yapar. Peki 77 7'ye bölünür. 11 olur. 7 ve 11 zaten asaldır. Bir daha 11'e böldüğümüzde 1 kalacaktır. Yani 154 sayısı aslında 2 üzeri 1, 7 üzeri 1, 11 üzeri 1 şeklinde çarpanlara ayrılmış oldu. Kaç tane asal çarpanı vardır? 2, 7 ve 11, yani 3 tane asal çarpanı vardır diyeceğiz. Evet, hemen 15. sorumuza bakalım arkadaşlar. Melisa doğum tarihini soran arkadaşlarına doğum gününün günü, ayı ve yılı her birinin asal sayı olduğunu ifade ettiğine göre hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar bakın, bir kere burada 1980 çift olduğu için asal değil. 1 de asal değil. A şıkkı gitti. 13, 11, 2003. Bakın bunların hepsi de tek. 13, 11 asal, 2003 asal mı? Diğer şıkları da inceleyebilirsiniz. 2003 de asaldır ama ben diğer şıklardan göstermek istiyorum. 2 mesela gitti. 1992 de gitti. Çift olanlar asal olamayacağı için. 6 mesela gitti. Aslında bir tanesi gitse bile hepsi gitti diyebilirsiniz ama 1989 da asal değildir. Çünkü sayının rakamlarını topladığınızda bakın 9'un katı yaptığı için toplarsanız 27 yapar. 9'un katı olan bir şey 9'a tam bölünür. Bu da gitti arkadaşlar. Yani B şıkkındaki bütün buradaki verilen sayılar asaldır. Yani Melisa'nın doğum gününün sayılarına bu şekilde olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. 16. sorumuza hemen bakalım.
Ne demiş 16. sorumuzda? Evet, gidemiyoruz. 30 sayısının kaç tane doğal sayı böleni vardır diyor. Ne yapacağız yine? 30'u hop çektik. 2'ye böldüm arkadaşlar. 15 yaptı. 2'ye bölemeyiz. 3'e böldük 5 yaptı. 5'e böldük 1 yaptı. 1'i bulduğumuzda duracağız. Arkadaşlar 2 var, 3 var, 5 var. Kaç tane asal böleni var? Kaç tane doğal sayı böleni vardır diye soruyormuş. O zaman ben 30'u 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 dediğimde arkadaşlar doğal sayı böleni dediğimizde şunu unutmayın. Pozitif tam sayı böleni ile bölenini nasıl buluyorsak bunu da bu şekilde bulabiliriz. Üstündeki birleri birer artırıp çarparsak bakın şöyle diyelim. 1 2 oldu, 1 2 oldu, o 1 de 2 oldu. Çarparsam ne yaptı? 8 oldu değil mi? 8 tane pozitif tam sayı ya da doğal sayı böleni vardır diyeceğiz. Şimdi doğal sayı ile pozitif tam sayı arasında ne fark var? Bir tek sıfır farkı var. Tabii ki sıfıra bölemeyeceğimiz için, yani 30'u sıfıra bölemezsiniz. Tanımsız olur. O yüzden o sıfıra eklememiz imkansız. 9 tane değil 8 tanedir diyeceğiz. Evet, hemen 17. sorumuza geçiyoruz. Evet, çarpan ağacı ile ilgili bir sorumuz var. Demiş ki yanda verilen çarpan ağacındaki verilen sayı hangisidir diye soruyor. Verilen sayı, yani verilen sayı şuradaki sayıyı arkadaşlar, buradaki sayı nedir diye soruyor. Ne yapacağız? En alttan başlayacağız yapmaya. 5 kere 11 dediğimizde şurası ne olacaktır? 55 olacaktır değil mi? Peki 3, bakın bu 3 ayrılmadan geliyorsa 3 diye ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Yalnız burada 2'ye ayrıldığı için 3 kere 55'ten ne diyeceğiz buraya? 165 dememiz lazım değil mi? Buralar zaten 2 2 diye ayrılmış olması gerekiyor. 2 kere 165 deyince 330 mu yapar arkadaşlar? Buradaki sayımız da 330 yapması gerekiyor diyeceğiz. Evet, 18. sorumuz arkadaşlar. Yine çarpan ağacı ile ilgili A artı B kaçtır diye soruyor. 7 kere 13 kaç yapar arkadaşlar? Söyleyin bana. 91 mi yapar? A'mız 91 yaptı. Burada 5, burası da 5'tir. Çünkü bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi 5 ile 91'i çarptığımızda 5 kere 90 yapsak 450. Bir tane daha 5 verdiğimizde ne yapar arkadaşlar? 455 mi yapar? Eşittir 455. Yani ne yaptık? Çarpıyorsunuz arkadaşlar. Çarpa çarpa yukarıya gidiyorsunuz. Cevabımız 455'tir diyeceğiz. Evet, hemen 19. sorumuza geçiyoruz. Yine çarpan ağacı verilmiş. Yanda verilen A sayısının çarpan ağacına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu önce A, B, C'yi bulalım. 5 kere 7 dediğimizde 35. C'miz 35 olacak arkadaşlar. Sonra 3 kere 35 yapmamız gerekiyor. 3 kere 30'dan 90, 3 kere 5'ten 15 ne yapar? 105 mi yapar arkadaşlar? Burası 105 yaptı. 2 kere 105'ten de 210 yapar değil mi? 210 dedik. Başka verilmeyen bir şey yok. B sayısı 105'tir diyor. Evet doğru. A sayısı 210'dur diyor. Doğru. B sayısının 3 tane aslan böleni vardır Allah Allah, aslan bölen de neymiş? Asal bölen demesi gerekiyor arkadaşlar. Aslan böleni demiş. Evet, asal sayılar aslan gibi sayılardır. O yüzden demiş olabilir belki. Evet, 3 tane B'nin 3 tane asal böleni vardır demiş. Bakalım arkadaşlar. Yani 105 dediğimiz B sayısının şöyle bir ayrıştıralım. 2'ye bölünmez, 3'e böldüğümüzde zaten 35'ti. 3'e bölemeyiz. 5'e böldüğümüzde 7 yapar. 7'ye böldük 1 yapar. Bakın adam dediği gibi aslanlar gibi 3 tane nesi var burada? Asal böleni var. Bu da nedir? Doğrudur. A'nın 3 tane asal böleni vardır diyor. A sayımız 210'du. 210'u böyle yazdık. Hop çizdik, bakalım ne çıkacak. 2 var. 2'ye böldük 105 yapar. 3'e böldük arkadaşlar 35 yaptı. Aslında şunları buluyoruz biz. Sonra 5'e böldük 7 yaptı. 7'ye böldük 1 yaptı. Bakın 4 tane değil mi arkadaşlar? 4 tane asal böleni vardır. Aslında 3 tane demiş. Ne olacaktır? 4 olacaktır. Yanlış demiş. Evet, cevabımız Denizli dedikten sonra 20. sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz arkadaşlar doğru yanlış sorusu. Bakalım nereye ulaşacağız. Demiş ki buradan başlıyoruz. 32 asal sayıdır demiş. Arkadaşlar 32 sayısı bir sürü şekilde yazılır. Mesela 16 çarpı 2, 8 çarpı 4 değil mi? Bir sürü yazılır. 32 asal değildir. Yani doğru değil, yanlış olacak. Biz buradan gitmemiz lazım. Bütün asal sayılar tektir. Allah Allah. Bütün asal sayılar tek mi acaba? Arkadaşlar 2 asal sayısı kendine has özelliği vardı. Hem en küçük asal sayıydı hem çiftti değil mi? Yani bu bir istisnaydı 2 için. Asal sayılar tek değildir. Bazıları derken bir tanesi çifttir. O yüzden tek demiş. Ne diyeceğiz? Yine yanlış dediği için arkadaşlar hangi kutucuğa ulaştık? Evet, D şıkkında verilen kutucuğa ulaştık arkadaşlar. Evet, 20 sorunun tamamını da çözmüş olduk. Yeni tarz sorularımız gelecektir. Ben şöyle bir açıklama yapayım size. Arkadaşlar yeni tarz soruları daha kolay çözebilmeniz için eski tarzı, yani normal soru tiplerini çok çok iyi çözebiliyor olmanız gerekiyor. Yani hemen böyle yeni tarz soru çözmeye kalkarsanız yani matematikten soğuyabilirsiniz. Size zor gelebilir. Öncelikle matematikteki temel dinamikleri ne yapmanız lazım? Bilmeniz, kavramanız lazım. Daha sonrasından özel tip, yani yeni tarz dediğimiz sorular çözmeniz gerekiyor. Merak etmeyin, ben testlerimizin sonunda inşallah yeni tarz sorulardan da ben video çekeceğim, koyacağım buraya. Siz takip etmeye devam edin. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.